Isparta Belediyesi şehri meyve fidanlarıyla donatmaya devam ediyor. Dağıtılan çeşit çeşit meyve fidanları bahçeleri süslüyor. Isparta Belediyesi geçen yıl farklı türlerde toplam 76 bin fidanı ücretsiz olarak dağıtarak toprakla buluşmasını sağlamıştı. Fidanlar bizden, meyveler sizden sloganıyla gerçekleştirilen fidan dağıtımı bu yılda devam ediyor.
Armut, ver abi. Teyzeciğim buyur. Veren mi oraya yanarsın? He? Atakan abi. Devam edelim.
Isparta Belediyesi tarafından belediye binası önünde farklı çeşitlerde 32 bin adet meyve fidanı toprakla buluşturulmak üzere vatandaşlara dağıtıldı. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, fidan dağıtımını yerinde takip ederek vatandaşlarla sohbet etti, vatandaşlara fidan dağıttı.
Elma, ister misiniz elma? Armut.
Başkanım hayırlı olsun.
İnşallah. Selamünaleyküm.
Başkanım sağ olun.
Hangi fidandan aldınız?
Ayvaymış başkanım.
Bunlar maşallah fidanlar da yetişmiş ha. Geçen yıl dağıttığımız fidanların tamamı tutmuş. Tutmayan hiçbir tane fidan olmamış değil mi?
İnşallah.
İnşallah bu senekinler de tutacak. Şehrimiz yemyeşil olacak.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
İnşallah memleketimizin her yeri meyve bahçesi yemyeşil olacak. Buyurun.
Belediyenin ücretsiz olarak dağıttığı fidanlardan alan vatandaşlar, meyve fidanı dağıtımının çok iyi bir hizmet olduğunu belirterek Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. 1 Nisan Allah'ın izniyle belediye başkanımızsın yine.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun.
Amin.
Hep beraber güzel hizmetler yapalım.
Hizmetler yaptığın Hizmetten memnunuz başkanım.
Kolay gelsin inşallah. İnşallah. Biz de sizlerden memnunuz.
Nasılsın başkanım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. İyiyiz.
Allah iyilikler versin.
İyisin.
Fidanı aldın.
Aldım.
İyi.
Sağ olun.
Çok şükür inşallah bu ay içinde bir daha yapacağız.
Geçen sene de bir sefer aldım. Evet, çok memnunuz. Allah razı olsun.
Geçen sene aldıklarınızı diktiniz.
Diktik, evet, tuttu. Tuttu, evet. Memnunuz, memnunuz. Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah başkanımızdan razı olsun. Çok seviyorum ben başkanımı. Allah yine inşallah yine olur inşallah.
Evet, fidan güzel bir olay, meyve verecek. Yani Peygamberimiz ne diyor? Kıyamet koparken bile elinde bir fidanı olan o fidanı diksin diyor. Onun için güzel bir uygulama. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Geçen sene de almıştık. Çok güzel çiçek verdi. Gerçekten çok güzel. Bu faaliyet gerçekten çok güzel olmuş. Başarıların devamını bekliyoruz. Memnunuz.
Teşekkür ederiz. Belediye başkanına, Şükrü Başkan'a teşekkür ederiz.
Bu bir destekleme köy komşuya çok iyi oldu. Memnun oldum. Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ediyorum.
Geçen yıl 76 bin meyve fidanının toprakla buluşturulduğunu belirterek, bu senede ücretsiz meyve fidanı dağıtımının devam ettiğini söyleyen Başkan Başdeğirmen, İnşallah vatandaşlarımız fidanlarımızın hem meyvelerinden istifade edecek hem de şehrimiz daha yeşil olacak. Önümüzdeki günlerde yeni bir dağıtım etkinliği daha yapacağız dedi.
Geçtiğimiz yılda bu şekilde 76 bin meyve fidanımızı toprakla buluşturmuştuk. Aynı şekilde bu yılda nasip oldu. Yeniden bu sayı kadar daha meyve fidanımızı toprakla buluşturacağız. Vatandaşlarımıza dün yapmış olduğumuz duyurudan sonra buraya kadar gelerek gördüğünüz gibi burada 6-7 çeşit meyve fidanlarımızı vatandaşlarımıza veriyoruz. Ve bu verdiğimiz fidanlar bugün dikilerek inşallah en kısa zamanda da meyve vermeye başlayacak. Geçen sene verdiğimiz fidanlardan meyve verenleri oldu. Bundan son derece memnun olduk. Vatandaşlarımız bu konuda çok güzel geri dönüşler yaptılar. Bizler Isparta şehrimizin çok daha yeşil, çok daha güzel ve bahçelerimizin daha verimli olması için bu tür çalışmalarımıza, bu tür kampanyalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu hem meyvelerinden vatandaşlarımız istifade edecek, hem de şehrimiz daha yeşil, daha güzel olacak. Ağaca olan saygımız, sevgimiz bambaşka bir şey. Yıllarca biz bu ağaçları en fazla dikerek bugünlere geldik. Her yıl binlerce ağacımızı toprakla buluşturduk. Son 2 yıldır da meyve ağaçlarımızı vatandaşlarımıza vererek onların bunları dikerek hem meyvesinden istifade etmelerini hem de yeşil bir ortam olmasına katkı vermelerinden dolayı ben onlardan da çok teşekkür ediyorum bütün vatandaşlarımıza. Bu ilgi alaka bizi son derece memnun ediyor. Geçen yılda çok üst seviyede bir ilgi vardı. Bu yılda aynı şekilde üst seviyede bir ilgi var. İnşallah bunu yaptıktan sonra bugünkü kampanyamızın dışında önümüzdeki günlerde yeni bir kampanya da yapacağız bu ay içerisinde. Onu da duyuracağız inşallah vatandaşlarımıza ve gelip burada arzu eden vatandaşlarımız bu meyve fidanlarını alarak toprağla buluşturacaklar. Bize burada katkı veren fidancı arkadaşlarımız, firmalarımız, tüm hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Park Bahçeler Müdürlüğümüz bu konuda çok hassas davranarak bu güzelliği sağladılar. Ve burada bize destek verenlerin dışında da gelip buradan bu meyve fidanlarını alarak, bahçelerinde dikerek, bunların bakımını yaparak meyve üremesine katkı sağlayan, yeşil olarak toprağımızı daha güzel, alanımızı daha çok güzelleştiren vatandaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.